Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana ve zidna ilmen ve fehmen ve ihlasan ve nura ve elhikna bis salihin. Radiyallahu teala anna ve ankum ve an kâffetil muslimin. Ve yesserallahu lena ve lekum ecma'in. Kâlallahu Teala azze ve cel. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû. Kutibe aleykumus siyâm kemâ kutibe alellezîne min kablikum leallekum tettekûn. Sadakallahul azîm. Ve kâlen nebiyyül mükerrem sallallahu aleyhi ve âlihi ve sellem. İzâ kâne evvelu leyletin min şehri Ramazan yunâdi munadin mines-semâ ya bâgiyel hayr akbil ve ya bâgiye şer aksir ve lillahi teâlâ utaqâ ve zâlike kulle leyle. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem. Mevla Teala Hazretlerine hamdü sena, sonsuz, nihayetsiz şükürler olsun. Hatalarımıza, kusurlarımıza, ihmallerimize, isyanlarımıza bakmadan onlara rağmen bizleri Ramazan-ı Şerif ayının bu ilk gecesine kavuşturan Mevla'ya hamdolsun. Mevla Teala Hazretleri Ramazan-ı Şerif'i Recep ayıyla hatırlattı. Ramazan geliyor ha dedi. Recep ayından dikkatimizi çekti. Şaban ayı gelince Ramazan-ı Şerif'e bir adım daha yaklaştık. Şaban ayıyla da dikkatimizi çekti ki Ramazan geliyor ha. Sakın Ramazan ayına gafil girmeyin. Sakın Ramazan ayına bilinçsizce, şuursuzca girmeyin diye Mevla Recep, Şaban aylarıyla bizi uyardı.
Bizler hasbelkader bir şeycikler yapmaya çalıştık belki. Ama dönüp de gönül dünyamıza bakıp da neler yaptık diye sıraladığımız zaman mahcubiyetimiz ziyade oluyor. Çünkü yaptığımız ibadet ve taatleri heba edecek gizli kusurlarımızın farkındayız. Mevla Teala bu ihmallerimize rağmen bu iki kıymetli ayın kadrini bilemeyip bu iki ay ile Ramazan-ı Şerif'e layıkı vecile hazırlanamadığımızı bilmesine rağmen bizi bu aydan mahrum etmedi de bu aya kavuşturdu. Ona hamdü senalar olsun. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz bir gün bir yudum su içiyor. Suyu içtikten sonra yüzünde bir tebessüm beliriyor ve şöyle hamd ediyor. Elhamdülillah ellezî cealehu azben furaten bi rahmetihi ve lem yec'alhu milhan ucacen bi zunubina. O Allah'a hamd ederim ki diyor, rahmeti sebebiyle bu suyu tatlı, zevk ile içilen afiyetli bir su nimet kıldı bizim için. Günahlarımıza bakıp da bu suyu içilmez, acı, tuzlu bir suya çevirmedi. Amelimiz de bize muamele etse, ne içecek bir yudum su, ne yiyecek bir lokma lokma yemek bulamayız. Ama Mevla Teala bize amellerimiz ile dünyada muamele etmiyor. Rahmetiyle ikram ediyor. Gaflete düştükçe yeni rahmet kapıları açıyor. İhmale gittikçe yeni rahmet kapıları açıyor. Mevla Teala kullarını seviyor. Onları rahmetiyle buluşturmak, mağfiretiyle onları buluşturmak istiyor. Sabahleyin güneşi doğuran Mevla ne murad ediyor? Yeryüzünü nura gark etmeyi murad ediyor. Güneş doğuyor, dünya istemese de aydınlanıveriyor, ısınmaya başlıyor. Fakat bazı kuytu köşeler kalıyor ki güneşe rağmen karanlık. Bazı kuytu yerler kalıyor ki güneşe rağmen soğuk, ıssız. Mevla Teala bu doğan Ramazan güneşiyle gönüllerimizi ışıtsın, ısındırsın. Bu Ramazan güneşi karşısında kuytu karanlıklar gibi soğuk bir kalp ile Ramazan karşılamaktan bizleri korusun. Ramazan neşvesini hem gözümüzde hem gönlümüzde daim eylesin. Ramazan ayı Mevla Teala'nın bize ikramı, ihsanıdır. İkram kabul eden kimseler gibi neşeli, huzurlu olmak gerekir. Bir günü biri bayram ilan etmişse, o gün herkesin mutlu olmasını murad eder. Mutlu olsunlar diye herkese hediyeler ikram eder. Hediyelere, bayrama rağmen gülmeyen yüzler, Mahcubiyet sebebi olur. Allah Teala Ramazan ayını bize ikram olarak, hediye olarak getirmiştir. Yuridullahu bikumul yusra ve la yuridu bikumul usur. Allah Teala kullar için daima kolaylık murad eder. Hiçbir zaman zorluk murad etmez. Allah'ın her emrinde o kolaylığın güzelliği vardır. Allah'ın her emrinde o güzellik, o kolaylık vardır. Allah'ın yasakladığı şeyler zor olan şeyler değil, o kolaylığın gereği olan şeylerdir. Allah Ramazan orucunu bize çile çekelim diye, zahmet çekelim diye, meşakkat çekelim diye, sabredelim diye değil, bunu nimet görüp de şükredelim diye ikram etmiştir. Evet, Ramazan ayının vazifelerinden biri sabırdır. Pek çok şeye sabretmek gerekir. Ama Ramazan geldi diye değil, Ramazan'dan önce de sabredilecek şeylere sabra devam etmektir. Ramazan ayı şükredelim diye bize ikram edilmiş bir nimet ayıdır. Şükreden kulların haline bürünelim diye, yüzümüzde o şükrün neşvesi olsun diye, lisanımızda o şükrün halaveti olsun diye, hayatımızda o, o nimetin güzelliği görünsün diye, bizi görenler Ramazan'ı fehm, Ramazan'dan fehmedemedikleri güzelliği bizi görünce idrak etmeliler. Ramazan ayı Allah Teala'nın kulları affetmek için ikram ettiği bir aydır. Mevla affedilenlerden olmayı nasip eylesin. Affa mazhariyet ikram eylesin. Bak, Ramazan ayı geliyor, gönüllere mescide koşmak gibi bir arzu da geliyor. Ramazan ayı geliyor, insanların ibadet şevkinde bir canlanma oluyor. Ramazan ayı geliyor, insanlar infak etmek, hayırda bulunmak, Kur'an okumak, sohbet dinlemek istiyorlar. Bak, Cenab-ı Hak peşinen rahmet esintisini ikram ediyor. Rahmet esmiş gönüllere bugün camiler tıka basa dolacak. Ne büyük bir nimet. Caminin süsü koşarak camiye gelen elbette cemaatidir. Hani böyle bir ilahi okurlar Ramazan gelince. Donandı her yerler kandiller ile, doldu camiler efendim müminler ile. O neşveyi terennüm eder. İçerisi müminlerle dolmuş bir cami, Cenab-ı Hak'tan af niyaz eden bir camidir. Mevla bu mescitleri doldurduğu gibi rahmetiyle de gönüllerimizi doldursun. Mağfiretiyle de gönüllerimize surur ikram eylesin. Ramazan'ın neşvesini gönüllerde hissetmeyi nasip eylesin.
Allah Teala bizden önceki ümmetlere de orucu farz kıldı. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ Hedefi de beyan etti en başta. Hani bir şeyleri yapıp yapıp da en sonunda hedefi söylemedi. En başta ilk emretmesiyle hedefi de söyledi. Ramazan ayının hedefi takva sırrına ermektir. Ramazan'ın hedefi Allah ile muhabbet dolu bir kalp ile bağ kurmaktır. Ramazan'ın hedefi takvadır. Takva Allah'ın sevmediği ne varsa onları terk etmeyi sevmektir. Allah'ın istemediği ne varsa hepsini severek reddetmektir. Allah Teala'nın emrettiği şeyi Allah'ın koyduğu ölçülerle yapma şevk ve arzusudur. Allah Teala istiyor ki Ramazan ayı gelince gönüllerimiz bütün haramlara karşı takvaya ersin. Bakın bir misal arz edeyim size. Şimdi burayı dolduran bütün kardeşlerimize birer kadeh içki uzatılsa o uzanan eli kırmak isterler. Bunu büyük bir hakaret sayarlar. Asla içkiye karşı öyle bir nefret vardır ki gönüllerimizde, onu ne kadar süslerlerse süslesinler, ne kadar ambalajlarlarsa ambalajlasınlar, kalbimiz ona nefretle doludur. Onu asla kabul etmez. Ona yanlışlıkla meyletmez. Ondan bir şey beklemez, onu arzu etmez. Çünkü bu kalp içkiye karşı muttaki bir kalptir. Yine bize deseler ki ya bugünkü çorbamıza efendim işte haşa hınzırın yağından kattık deseler, açlıktan insan öleceğini bilse oraya kaşık vurmaz. Çünkü bu kalp o harama karşı takvasını kaybetmemiştir. Bak takva, nefretle baktığınız, asla muhabbetle bakamadığınız bir haram varsa ona karşı muttakisiniz. Birisi getirip dese ki al bakalım kardeş bu faiz parasıdır ye bunu dese, muhtaç olsan ona dokunmazsın. Çünkü kalbinde faiz kelimesine karşı nefret canlılığını korumaktadır. Faiz olduğunu bile bile asla bir şeye dokunmazsın. Çünkü kalp o faize karşı muttaki sıfatını taşımaktadır. Peki Allah Teala'nın haramları bu üçüne ibaret değil ki sadece. Allah Teala gıybeti de haram kılmıştır. Evet, elbette haramdır. Bilir onu her mümin. Neyin gıybet olduğunu da bilir. Ama gıybet ortamına düştüğünde içki satan bir dükkana düşmüş gibi kalbi sıkışmaz, daralmaz. Ötekinden farklı bir şey hisseder kalbinde. Uzak durmaya çalışır, terk etmek ister, dinlemek istemez, mücadele eder belki ama İçki meclisinden kaçarken düşünmeden oradan çıkıverir. Ama gıybet meclisini terk ederken bir mücadele eder. Harama bakmak, ismi üzerinde harama bakmak haramdır. O da içki gibi haramdır. Ama göz harama bakmakla içkiye bakmak arasında bir şey ayırt eder. Aynı şekilde bakmaz onlara. Birini kalbi istediği halde gözünü yumup da kalbine hayır bu haramdır yapamam telkini vermeye çalışır. Diğerinde göz gözünü yumarken kalp zaten ondan çoktan yüzünü çevirmiştir. İçkiye karşı kalp muttakidir. O hınzıra karşı muttakidir. Faize karşı muttakidir. Ama diğer haramlara karşı göre göre, duya duya, işleye işleye zamanla o harama karşı takvasını kaybetmiştir. Artık onunla münasebeti kalbine rağmen ilmi bir mücadeledir. Bir yerde efendi bir haram ses duyar. Bakar ki efendi müzik yükselmiş, kulaklara hücum ediyor. Haramdır bilir. O sesin haram ses olduğunu bilir. Davetin haram davet olduğunu bilir. Ama namesine takılır. Ondan kendini alamaz. Niye? Çünkü o müziğe karşı, o harama karşı kalp takvasını kaybetmiştir. Onunla kalbine rağmen bir mücadele verir. Der ki hayır bu haramdır, terk etmeliyim. Kalp ondan lezzet alıyor. Hayır bırakmalıyım. Kalp ondan telezzüz ediyor. Ve neticede belki gözünü yumuyorsun, kulağını kapatıyorsun, ortamdan kaçıyorsun. O haramı terk etmek için mücadele veriyorsun. Ama içki içmemek için mücadele vermiyorsun. Çünkü kalp ona karşı muttakidir. Mevla diyor ki Ramazan ayında bak size oruç farz kılıyorum, tutacaksınız. Geceleri teravih kılacaksınız, dua edeceksiniz, Kur'an okuyacaksınız, gayret edeceksiniz. Bütün haramlara karşı muttaki bir kalbe ermenizi istiyorum. Bu orucun hedefi takvadır. Ne kadar başarılı bir oruç, ne kadar muttakiysen o kadar. Ne kadar haramlara karşı kalbe indirebilmişsen nefreti, oruç gayretinde, oruç mektebinde, Ramazan mektebinden o kadar faydalanabildin demektir. Ramazan-ı Şerif takva mektep ayıdır derdi Hocaefendi rahmetullahi aleyh. Bu ayda her bir harama karşı kalbin kaybettiği takvayı kazanması hedefiyle gayret etmeli. Mevla Teala bu aydaki az gayretlere çok bereket veriyor. Çok gayretlere daha çok bereket veriyor. Ramazan'da gayretler artıyor. Haramlara karşı ilgi alaka azalıyor. Çevrede haramları değil, ibadetleri, taatleri süsleyen bir çevreye dönüyor. Ramazan'da alışamadığın takvaya Ramazan'dan sonra alışamazsın. Ramazan'da terk edemediğin haramı Ramazan'dan sonra terk edemezsin.
Aleyhisselatü vesselam buyuruyor ki اِذَا كَانَ اَوَّلُ لَيْلَةٍ مِنْ شَهْرِ Ramazan. Ramazan ayının ilk gecesi geldiğinde, yani şu gece, ilk teravih kılınacağı gece, akşam ezanından sonra yunadi munadin mines sema. <clears throat> Semadan Mevla'nın görevlendirdiği bir melek seslenir. Ya bağiyel hayri akbil. Ey hayrı murad eden, hayır yapma arzu eden insan, akbil, koş. Fırsat bir daha eline geçmeyecek. İşte sana imkan, işte hayırlar, koş. Ya bağiye şer aksir. Bazı haramlardan, yanlışlardan vazgeçmek için fırsat kollayan mümin. İşte sana fırsat, vazgeç. Haramları arzu eden mümin, bırak haramları. Bu ay haramları arzu etme, işleme ayı değil, terk etme ayıdır. Melek lisanı ile Cenab-ı Hak bunu telkin eder. Bu sedayı mümin kulağında, gönül kulağıyla duymalı, duymaya çalışmalı. Sen harama her yöneldiğin anda bu sesi duy. O melek diyor ki yapma. Bu Ramazan bu haramlar işlemen için gelmemiş. Bu harama karşı arzuyu terk edesin diye gelmiş. Bırak. Ey hayrı murad eden kimse, ya ben iyi bir mümin olacağım, ibadetlerimi yapacağım, aksatmayacağım, Kur'an okuyacağım, şunu yapacağım diye planlar yapıp da bir türlü başlayamayan, başlayıp devam ettiremeyen mümin, akbil, artık koş. Fırsat bu fırsat. Bu Ramazan'ı değerlendir. Bugüne kadar geçen Ramazanları geçirdin, bu Ramazan-ı Şerif beklediğin, hayatına dokunuş yapacak, istikametini hakta sabitleyecek bir Ramazan olsun. Çok kamil niyetlerle Ramazan'a girmek lazım. Arzuyu, hedefi büyütmek lazım. Cenab-ı Hak bu ayda bak o melek diyor ki velillahi teala utaka zalike kulle leyle. O melek der ki ey müminler, her bu gece Mevla Teala'nın cehennemden azat edeceği utaka var. Affedeceği kullar var. Onların arasına girmeye çalış. Kulle her gece bu böyle devam eder. Her gece melek gelir, ta sabaha kadar böyle söyler. Hayra koşun ey müminler, tembellik etmeyin. Şerden uzak durun ey müminler, şerre gönül vermeyin. Allah'ın azat edeceği kullar var, onlar arasına girmeye çalışın. Bu Ramazan'ı, bu rahmet ayını ihmal günleriyle kaybedip yitirmeyin.
Aleyhissalatu vesselam buyuruyorlar ki İnna Allah Teala farada aleykum siyame Ramazan ve senentu lehum kıyamehu. Allah Teala size bu ayın orucunu farz kılmıştır. Ben de bu ayın kıyamını, teravih namazını ümmetime sünnet olarak ilan ediyorum. Femen sâmehu ve kâme. Kim Ramazan orucunu tutar, teravih namazını kılarsa, imanen ve ihtisaben, bunların farz olduğuna, sünnet olduğuna inanarak, ihtisaben, bunları Allah'ın lütfu kabul ederek, bunları ağır sanmayarak, kalbinde bunlara karşı bir tembellik duygusu yaşamayarak, gönül hoşluğuyla, huzuru kalbiyle bunları yerine getirirse gufira lehu ma taqaddeme min zenbi. Mevla Teala bütün geçmiş günahlarını ona bağışlar. Ramazan'ın birinci günü müminler mescitte. Hedefi Ramazan'ın sonuna kadar koşmak olarak koymalı. Koşmalı, koşmalı, daha çok koşmalı, hiçbir zaman sonuna kadar yarışı bırakmadan koşmaya devam etmeli. Bu Ramazan-ı Şerif bizim için bir ikramdır, fazilettir, lütuftur. Onu bir lütuf olarak görmeye gayret etmeli. Aleyhissalatu vesselam buyuruyorlar ki, İzâ câ Ramazan, Ramazan geldiği zaman futihat evvabul cinan, cennet kapıları açılır ve uhlikat evvabun nar, cehennem kapıları da kapanır. Cennet kapıları açılır demek, diyelim yemekhanenin kapısı açıldığı zaman yemekhaneden dışarıya bir koku gelir. Hoş nahoş bir koku gelir. Direkt açılan kapıda burun ona bir karşılık verir. Cennetin kapısı açıldığı zaman cennet reyhası müminlerin gönlüne dolar. Şuheda şehit olacağı zaman Cenab-ı Hak buyuruyor ki arrafeha lehum, biz onlara cennetin kokusunu ikram ederiz. Şehit olurken aldıkları darbeleri hissedemezler bile. O cennetin kokusu şehidin aklını başından alır. Darbeler hissedemez hale gelir. Cennetin kapısını açarak Ramazan'daki müminlere o kokuyu Cenab-ı Hak bahşeder ki ibadetlerle o cennete koşsunlar. Kokusunu aldıkları gönüllerine dolan reyhaya ibadetlerle koşsunlar ister. Cehennemin kapısını kapatır ki insanların o cehenneme giden yolu kapansın diye. Şimdi mümin inancıyla o açılan kapıdaki tatlı ibadet reyhasını, cennete davet reyhasını hissetmeye çalışmalı. Duyarsa o zaman koşmaya devam eder. Ama duyamazsa, duyamazsa bir zaman sonra tembelleşir. Üçüncü gün, beşinci gün derken bir anda ibadet gayreti yıkılmaya başlar.
Bir de bakın ki Cenab-ı Hak diyor ki cehennemin kapıları kapanır. Bazen böyle çocuk yaşlarda olur ya, bazen gençler giderler. Çocuk yaşlarda diyorum niye? Çünkü büyüklere hiç yakıştırmıyorum onun için. Stadyuma giderler maç seyretmeye. Bileti olanlar içeri alırlar. Bileti olmayan ama kapıda bekleşen kimseler olur. Kapı kapanır, onlar beklerler. Sona kadar beklerler. Belki kapı açılır da tribün boşsa bizi alırlar diye beklerler. Kapı kapanmıştır, içeriye giriş yok, bilet yok. O kapının önünde büyük bir aşkla, büyük bir arzuyla beklerler, beklerler, beklerler. Orada beklenip gitmezler. Kapı kapanmış, orada beklerler. Cenab-ı Hak o stadyumun kapısı kapanır gibi cehennemin kapısını kapatmıştır. Buraya hedefi olanların burada işi yok. Bu kapı kapanmıştır buyurur. Ama bazı gafil insanlar o statın önünde bekler gibi cehennem kapısı önünde ısrarla nöbet tutmaya çalışırlar. Mevla Teala melek gönderir ki bunu yapmayın diye. O kapı kapanmış. Ya bağiye şer, aksir, isyan etmek arzusunda olan kimse, bu ay isyan ayı değil. Bırak, uzaklaş. Allah'ın affettiği kullardan olmaya çalış. Mevla Teala gecemizi bereketli kılmış, bereketten istifadeler nasip eylesin. Mescide dolmayı nasip etti, cennetlere dolmayı nasip eylesin. Buraya gelirken önümüzdeki engelleri kaldırdı, sevkle, arzuyla, severek, koşarak geldik. Cenab-ı Hak bu arzumuzu ibadetlerde daim eylesin. Camiye hevesle koşan gönüllerle ibadete koşmayı her zaman daim eylesin. Ramazan ayının bu ilk günü cehennemden azat etmeyi vaat ettiği zümre cümlemizi ilhak eylesin. Affedilmiş kullar olarak ibadetler ile meşgul olmayı nasip eylesin. Ramazan ayında mahrum olmaktan bizi muhafaza buyursun. Lillahi Teala'l Fatiha.